Stanley'nin yeni nesil Aerolight serisi termoslarını yakından tanıyalım. Bu elimde gördüğünüz 0.47 mililitre olan Stanley termos performansından ödün vermeden eski nesillere göre %33 oranında hafifletilmiş. Stanley uzun yıllar boyunca sadece yeşil renkte termoslar üretirken bir süre sonra bunları renklendirdi. Mavi rengini ve siyah rengini çıkarmıştı. Şimdi Aerolight serisiyle birlikte çok fazla renkte termoslar üretti. Bu termosların rengini videonun alt bölümünde görmektesiniz. Bazılarının kapağı gövde rengiyle aynı iken bazılarının kapağı ise beyaz renkte seçilmiş durumda. İncelikleri de elinize sardığınızda çok daha rahat oturacak şekilde tasarlanmış. Bu termosumuzun ağırlığı 240 grama düşmüş. Stanley'nin geliştirdiği teknolojiyle performanslarından etkilenmeden ağırlıklarının hafifletilmesi ve kapak boylarının daha da düşürülerek çok daha taşınabilir bir termos yapılması hoşuma gitti. Yeni kapak tasarımlarında ben çok beğendim. Eski nesil termoslarda kapak yükseklikleri termosu epey bir yüksek uzun yapıyordu. Ama bu kapaklarla termosunuz oldukça minimal küçük bir boyuta indirgenmiş. Bunun yanında yeni nesil kapaklarda sıcak bir şey içmek daha kolay geldi bana. Kapağın ağız kısmı bir bardaktan çay ya da kahve içercesine rahatlık sunuyor. Elde tutması daha kolay çünkü bel hizasından da epey bir incelme olmuş, boyu da kısalmış ve aynı performansları sunuyor. 0.47 milimlik bu termosumuz 6 saat sıcak tutma, 8 saat soğuk tutma, 30 saatte buzu tutma özelliğine sahip. Stanley birçoğunuzun da bildiği gibi kapaklarında BPA içermeyen ürünler kullanıyor. Pas tutmayan özel çelikten imal edilmiş dünyanın en güvenilir termos markalarından birisi. Aerolight serisindeki boyutların küçülmesi ve rahat taşınabilir olması benim hoşuma gitti. Ayrıca Aerolight serisiyle çok fazla renk seçeneğinin olması da kullanıcıları cezbeden noktalardan birisi. Çayı, kahveyi ya da soğuk suyu, soğuk içecekleri seven, gündelik hayatında bunlarsız yaşayamayan insanlar için Stanley termoslar gerçekten de kurtarıcı nitelikte. Yeni Stanley Aerolight'ları ben çok sevdim. Eminim ki sizler de seveceksiniz.